5.45.
9'da açılıyor.
Ne 5.30 5.45'te falan geliyorum eve ya 6'da. Buraya indim ben. Aa, yanlış yere mi indim ben?
Watch out!
Yanımda adam var. Sıkma.
Ama da bayıldı.
Yanımda adam var, canı bir.
Helal lan size. Birer oynuyor.
Vurdum bunda. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Yakın oynayalım, yanaşalım birbirimize.
Gel.
Çok MS var abi, çok.
Taşını kaldırıyor lan.
Help!
Yapma. Başım oyna ileriye.
Watch out!
Bizimkiler oyna. He?
Awesome.
Var mı başka Onur? Var.
Var yukarıda var.
Helal.
Yukarıdakini oynuyor kardeş.
Abi oyuna acayip MS var. Oynayalım beraber.
Yukarıdan uçacağım.
Şimdi 4x bıraktım. Ben de uçuyorum. Uçarak gel. Çıkamadım. Uçarak gel. Bir atlıyor da havada vurdu.
Help! Marked a location.
Nerede? Tamam bekle. Bombam yok. Bekle geliyorum. Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Vuramıyorum.
Çekti mi seni de? Bomba geldi, molotof geldi.
Help!
Abi Allah sizin ya.
Marked a location.
Ama adamların yeri güzel.
Hay senin.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Açıkta kaldık ya, sıkıştık.
Peki benim hatam.
Neyse iyi.
Toplanıyoruz. 2-3 oyun oynuyoruz. Livik kanki. Sonra Erangel'e dönüyoruz.
Hmm.
Elimiz maksat ısınsın.
Aynen kanka. Biz de şuraya atlayalım.
Bir nereye indi abi?
Biz nereye inelim?
Kardeş atlayak aynı yere ya.
Kır.
Granus'a ne bizimkiler orada dursun.
He, Kronos'a gelin. Aynen aynen. Loot yapak diye dedim. Zaten yakında bir yere.
Granus nereydi lan?
Şuraya aldım.
Watch out!
Adam var.
Nerede info?
Bir kişi baydım onu.
Yani bir git.
Deli dana gibi koşuyor. Dur şuna bıçak atacağım.
Ay çok kasıyor ya.
Herkese.
Niye böyle bir kasma var?
Ayşe acayip basıyor. Bir dahaki oyuna ben başlatacağım. Sende bir şey var ya.
Awesome.
Bende bir şey yok oğlum. Bende ne alakası var ya? Manyak mısın? Ben mi kastırıyorum?
Sen kastırıyorsun CNBT.
La sus oğlum ya.
<laughs>
Yenge. Aa.
Bir şey demedim ben.
Kastı la. Abi kasmaktan oynayamıyorum ki. Aha adam geldi.
Harbi la yere atıyorsun. Nerede?
Balenaymış oğlum. Ha geldi.
Ha ben de oraya adam düşürecektim sanki diyecektim doğru.
Bak bak bak.
Watch out!
O ne ya?
Tepedekinin canı bir.
Watch out!
Arkada var, arada kalacağız. Solda var. Nerede vurdu seni?
Marked a location.
Ha burada indi o.
Watch out! Watch out! Watch out!
Onur üstte. Bekle beraber oynayalım. Bunu vurdum, arkada bir daha geldi.
Yukarıda
Bir kişi daha geldi. Tepede geliyor, her yer geliyor. Şimdi seni kaldırırız, dur. Bekle buradan çıkarsak.
Awesome. Watch out!
Şurada var.
Watch out!
Şurada adam. Arkaya kaçtı. Abi sağda varmış. Allah kahretmesin.
oldu işte.
Yo yo oynatmazlarsa sık. Alıyor beni. Sen adamlara bak. Size gerek.
Baygın kanki.
Helal. Sağ dikkat.
Ona bayağı vurdum. Ananı avradım. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum en arkaya gelmiş ya.
Nerede nerede? Ha.
Şerefsizin çocuğu ya.
Don't give up.
Aşkım gitme öyle, gitme öyle.
Marked a location. Your teammates can still recall you.
Önünde adam, önünde. Hah o şeyde. Sağındaki çatıda. Kuti çok iyisin. Oyna aşkım orada.
Vurdum.
Solunda da adam var bak. Dikkat et, oradan sağdan direkt koş kaldırmaya git. Gidebilirsen tabii. Direttirmeyeyim ben.
Var mı orada başka kişi?
Var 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 var. Sıkıyor adam. Var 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 var.
Help!
Lan kaç.
Ben şuradan bir kaçmaya çalışayım da.
Arabaya bin git. Çektir kendini aşkım tamam. 3, 2, 1 help. Tersten kaldır. Oradan değil. Ha önünden kaldır. Bismillah, bismillah.
Sanki dur bir gideyim de bir gideyim de.
Bismillah, bismillah. Kul vallahi Allah
Ama oyun nasıl kasıyor? İnemiyorum lan.
Benim de aynı.
Yemin ediyorum
I'm
Benim de aynı.
basmıyor.
recalling a teammate.
Nasıl yani? Yok.
Thanks.
Nereye inek biliyorsunuz mu? Ben bilmiyorum.
Nereye? Bunlar sıkıyor alırlar.
Şuraya doğru iniyorum.
Marked a location.
Graf Gras'a doğru.
Çok onlar yakın inmeyin de.
Bunlara inmiyorum yakın zaten. Aç bana doğru gel. Burayı lootlayak buradan gidelim.
Burada da loot vardı aslında ama.
Abi yerden sana yemin ediyorum silah almıyor.
Onlar Discord'u kapatsana ikimiz de burada. Hepimiz burada konuşalım. İki tane şey oluyor. İki tane şey oluyor. Heh. Adam şurada.
Watch out!
Haydi çek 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 çek.
Nerede oğlum? Demiyorsun. Kasmaktan oynayamıyorum yemin ederim.
Çektim onu. Ta nereden vurdum la?
Tanrı versin. Geri zekalı bir şey.
Sabahtan beri bizi darlayan ha. Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Furkan ne yapıyorsun Furkan?
Watch out!
Ta buradan sıkıyor. Ne oldu? Siz ne yapıyorsunuz lan? Neredesiniz? Uzakta mıyız?
Yapıyor.
İşinize bak. Oğlum çok kasıyor.
Oğlum acayip kasıyor lan.
Abi bugün farklı bir kasma var ya.
Vallahi diyorum bak şu an var ya.
Bugün farklı bir şey var.
Böyle giderse kapatırım ben yani. Zevk almıyorsun.
Baksana adam yürümüyor la.
Araba geliyor.
4 kişi hepsini HS vurdum. Hepsini HS vurdum.
Ay 1 vs 3 müsün be?
Bir şey mal oldular. Mal oldular. Ama hepsini HS vurdum bak. 9 asist yazdı.
Epey adamlar geldi. Ses geliyor.
Hangi tepede?
Abi bundan iyi şey olur ha. Bakın kayıtta mıyım? İnşallah vallahi kayıttayım. Aşkım video çıktı video. <laughs> Vallahi video çıktı. Allah Allah. Aa soldan adamlar gidiyor kanki uçarak.
Nerede?
Veremiyorum ki info. Graf Gras'a gidelim gelin ya.
Lan amcaoğlu çok kötü kasıyor ya. Kimden fazla kasıyor.
Şimdi gelin aşağı, arkada kalmayın.
Lan YouTube'a girin beni izleyin lan. Abone olun kanala. Beğeni atın kardeşim, bana içecek bir şey var. Allah'ını seversen abim.
Adam uçuyor, adam uçuyor.
Watch out! Help!
Solda da var. Şunu vur, şunu vur, çekiyor la.
Watch out! Watch out!
Göremiyorum ki.
Tut beni Onur, Onur canım gitti. Yapma. Ay en arkadaki beni kaldırsın, en arkadaki beni kaldırsın.
Tamam ben gidiyorum kaldırmaya. Sakin sikerim hepsi.
Yo, ha, tamam aç sen o alana git, alana git. Onur kaldırıyormuş. Alan dışı çıkma istersen.
Tamam bok kaldırırım ben seni.
Al al al. Tamam sen kaldırma. Ama alan dışına çıkacak. Neyse çok vurmuyor gibi. Ah be abi. Şimdi hemen öldüğümüz yere doğru.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Hemen lootuma doğru gelin de oradan loot alabilirim inşallah.
Bir dakika.
Help! Help!
Oğlum ya nerede pusuyor?
Watch out!
Burada pusuyor ya. Allah'ım ya. Yok abi ya. Ben şu ayarları kapatacağım. Ben bir lobiye çıkıp geleyim.
Let's fight together.
Bilmiyorum uçmuş.
Help! We are number one.
Bak abi nasıl?